Herkese merhaba arkadaşlar, ben MC Mustafa ve bu videomuzda sizlerle birlikte Getaway 2 oynuyoruz. Arkadaşlar, oyundaki amacımız polislerden kaçmak. Bakalım kaçabilecek miyiz? Hadi daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza geldik. Hadi daha fazla uzatmadan oyunumuza başlayalım. Hemen buradan power up'lar almamızı istiyor ama video ile maalesef ki. Hemen oynuyoruz. Amacımız polislerden kaçmak. Biz oyunda ilerledikçe daha fazla polis bize saldırıyor arkadaşlar.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Bu sayede kaçmamız biraz daha zor oluyor. Oyunun grafikleri gerçekten mükemmel.
Nice.
Hemen şu soru işaretlerini alalım. Soru işaretleri bize power up'lar veriyorlar. Mesela şu şekilde arabaları patlatabiliyoruz.
Ne oldu da şişip şişip patladın patladın. Al istersen iç bir soda, rahatlatır rahatlatır.
Çekil önümden polis. Evet, şu polisi de uçuralım.
Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın. Ayağını yerden keseceğim senin, kalbime konacaksın.
Polisler önümüze sürekli barikat kuruyor. Şöyle. Burada oyunun dünyası fazla büyük değil arkadaşlar ama size büyükmüş gibi hissettiriyor. Evet, şu araba ne arıyor lan? GTA'da temsili ben. Evet, hızlı hızlı kaçıyoruz arkadaşlar. Evet. Oyunda ilerledikçe askeri araçlar falan geliyor, helikopter falan geliyor. O yüzden kaçmanız biraz daha sıkıntı oluyor.
Tamam tamam, inandım inandım, tamam.
Şunu da patlatalım hemen.
Ne oldu da şişip şişip patladın patladın. Al istersen iç bir soda, rahatlatır rahatlatır.
Uçuralım havaya. Tekerimiz patlamasın. Abi dur. Patlayacağız, patlayacağız. Hemen kaçalım. Şuradaki yere girelim. Kar başmış. Şu an patlamak üzereyiz arkadaşlar. Her an patlayabiliriz. Evet, güzel fake attık. Siz oyunda araba Satın aldıkça demeye kalmadan patladık.
Ne oldu da şişip şişip patladın patladın. Al istersen iç bir soda, rahatlatır rahatlatır.
Arka plan değişiyor arkadaşlar.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Haberiniz olsun. Evet, video izleyerek ekstra para kazanabiliyoruz. 100 altın yapınca da yeni araba satın alabiliyoruz. Evet, size tavsiyem oyunu internetsiz oynayın. Şu an 113 altın paramız var ve yeni araba açabiliyoruz. Hemen açalım. Win kara basıyoruz ve arabamız geliyor. Ne kazandık? Evet, bu kırmızı arabayı kazandık. Grafikler benim telefonda biraz kararsız olduğu için sürekli değişiyor arkadaşlar.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Oyunun en düşük grafikleri şu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Onu da göstereyim. Grafik ayarları şurada. Oyunun en düşük grafikleri böyle arkadaşlar. Orta seviye grafikleri bu şekilde ve en yüksek grafikleri de bu şekilde. Biz orta seviyede oynayalım. Orta seviyeyi severim. Hemen başlatıyoruz. Yine bir reklam. Olmazsa olmaz. Hemen şöyle. Görmüş olduğunuz gibi harita değişti çünkü arabamız değişti.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Hemen gidiyoruz. Şuradan atlayabilir miyim? Atlayamadım. Taşa çarptım. Evet, hemen polislerden kaçmamız gerekiyor.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Evet, polisler geliyor. Her haritada farklı polis arabaları sizleri kovalıyor arkadaşlar. Evet, şöyle tren yolundan
Kara tren gecikir, belki hiç gelmez.
kaçmaya devam ediyoruz. Oyun bence gayet güzel. Grafikler olsun, her şey gayet güzel.
Nice.
Hemen şuradan soru işaretimizi alalım. Evet, zıplatmaç verdi. Zıplayabiliyoruz artık. Zıplaya zıplaya evlerin üstüne falan çıkabiliyorsunuz.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Mesela şurada zıplayalım. Görmüş olduğunuz zıpladım. Bir daha zıpladım ve buranın tepesine geldim.
Buradayım.
Tamam da niye oradasın?
3 hakkınız var. Her power up'ı 3 kere kullanıyorsunuz ve bitiyor.
Bitmemesi için yeni power-up'lar bulmanız gerekiyor.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Arabamız güçsüz olduğu için araçları itemiyoruz. Bu arada bir tane mavi şey aldık. Allah, az daha düşüyorduk görün. Az daha düşüyorduk. Ucuz atlattık.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hemen mavi oku takip ediyoruz. İyi atladık, iyi atladık. Evet, askeri araçlar var. Burada bir tane mavi şey varmış. O size böyle mini görevler de verebiliyor da biz şu an mini görevi büyük ihtimal yapamayacağız. Çünkü polisler çok fazla geliyor demeye kalmadan patladık.
Ne oldu da şişip şişip patladın patladın. Al istersen iç bir soda, rahatlatır rahatlatır.
Evet, yine reklam geliyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Umarım videoyu ve oyunu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
The one and only Steady Beats.